Gel.
Alara Hanım arkadaşınız geldi.
Aa, kim?
Ateş Bey.
Ne? Manyak mı o ya? Annemler gördü mü?
Yok, görmediler.
Tamam koş, kimse görmeden yan bahçeye al. Ne yapıyorsun sen ya? Deli misin?
Buluş benimle dedim değil mi sana?
Binmişsin bir kızın arkasına. Bana da yalanlar atıyorsun hastayım diye. Daha neyi konuşacağız?
Kızım, ben mecburdum öyle söylemeye.
Hiçbir şeye mecbur değilsin. Biz seninle neyiz ki? Bana yalan söylemeye de mecbur değilsin. Benimle buluşmaya da mecbur değilsin.
Alara, tamam.
Sen beni niye öptün? Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Sabah başka kızla, akşam başka kızla.
Ya yok kızımız, yok.
Kimin kulağının dibinden fısır fısır yalanlar atıyordun o zaman bana?
Bak sana anlatamayacağım şeyler var, tamam mı benim? Gerçekten. Bir bekle, bir güven.
Ben sana güvendim. Sabah beni elimde sepetle Clara'ya çevirdin orada.
Ya bırak şimdi Clara'yı. Tamam Pollyanna ol hadi. İyi tarafından bak. Ben geldim burada poğaçamı yemeye sana.
Köşede pastane var, git orada. Hadi canım. Benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Git buradan.
Ben bilirim senin gönlünü almayı.
O bana yalan söylemeden önceydi.
Ceyda. Evren denen sahtekarın oğlunun burada ne işi var?
Ne bileyim. Alara'nın arkadaşı işte.
Yok öyle bir arkadaşı. Bana bak, git bu işi hallet. Bir daha bu herif bu eve girmesin, anladın mı?
Tamam hallederiz, tamam.
Evet.
Gelin bakalım.
Ne oluyor?
Bunu istemiyor muydun? Kör mü diyordun, ne diyordun?
Ya kör! Kör! Ya hiç mi istediğimi de unutmuyorsun?
Benim mesaim de bu kızım.
Ya canım benim ya. <laughs>
Gel bakalım seninle bir konuşalım, gel.
Tamam.
Sen benim pırlantamsın biliyorsun değil mi?
Ne oluyor? Nereye geleceksin şimdi?
Evren Ergüven'i tanıyorsun.
Evet, Ateş'in babası.
Heh, işte o adam sahtekar, düzenbaz ve hırsız.
Yıllarca komşuyduk.
Kızım insan bu. Hani kavun değil ki dibini koklayasın. Geç fark ettik. Gerçi herkes geç fark etti.
Ya ben babasını bilmem, ben Ateş'le arkadaşım.
Aa bak işte burada yanılıyorsun. Armut dibine düşer. Babası neyse ateş de o.
Ateş iyi bir çocuk.
Nereden biliyorsun?
Baba yapma.
Kızım davul bile dengi dengine.
Baba, arkadaşlarımı ben seçerim.
Tamam seç. İstediğini seçebilirsin. Ateş dışında herkes seçebilirsin.
Ya şu benden bir şey isteyeceğin zaman rüşvet verme huyundan nefret ediyorum ya.
Bana bak alırım bunların hepsini denize atarım. Bir daha söylemeyeceğim. Ateşle görüşmek yok.
Ne diyeceğim ona?
Babam fukaralarla görüşmeyi yasakladı dersin. O kadar. Alara nereye gidiyorsun?
Havuzda yüzme.
Alara!
Bırak bırak kafayı dağıtsın yoksa evi başımıza yıkacak.